Papyon, papyon ağzıma girdin <laughs> papyon. Bu ne ya? Bu ne? Ne bu? <laughs> Ay Allah, Allah. Ay, ay beni mahvetti. Ay bu çocuk beni mahvetti ya. Şuna bakın ya, şuna bakın. <laughs> Ay günaydın da ablalara. Ablalara günaydın da. Ay şımarık. Allah şımarık bir çocuk ya bu. <laughs> Papyon ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Ne yapıyorsun? <laughs> Ay hoş. Ay hoş ya, uyuyacağım ya. Ben biraz daha uyuyacağım ya. Ya. <laughs> Ya papyon. <laughs> Ya. Ya tekmeleyeceğim şimdi seni. Ya, ya yalama. Ya hayır. <laughs> Ya, ya papyon. Çok kötü bir köpeksin sen. Ablalara günaydın de. Abla, ya yalama, yalama, yalama. <laughs> Yalama. Ah. Günaydın. Günaydın papyon. Papyoncuğum günaydın. <laughs> Allah, Allah, Allah. Tamam. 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 <laughs> Günaydın ablalarım de. Günaydın canım ablalarım de. <laughs> Demeyeceğim mi? <laughs> Ben diyebilir miyim? Kızım bakışı bu. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır bak yalama, çok sinirleniyorum. <laughs> İzzet Altınmeşe ya. İzzet Altınmeşe beni var yanağında. Ay. <laughs> Dur günaydın diyelim ablalara. Günaydın herkese. Pavyonla boğuşmaktan tipime bakın. <laughs> Ay. İn aşağıya. Fırla. Uykumu daha alamadım ama. Sabah saat çok erken. <laughs> Şu an saat altı buçuk falan. Ve, e, pavyonla böyle oynayarak güne başladık. Gene bir vlog çekeceğim haliyle. Size bu kısmı çekmeye başladıysam <laughs> bugün gene vlog çekmek zorundayım. Birazcık daha uyuyayım diyorum. Ondan sonra Kahve içerken falan tekrar görüşürüz. Görüşmeyeli bayağı File Market'e geldim. Ee, Çekmeköy'e geldim. <laughs> Hatta Çekmeköy'e geldim ve File Market'teyim. Ee, buradan bir iki bir şey alacağım. Ee, ev için bulaşık deterjanı bitti. Makinenin bulaşık deterjanı bitti. Bir tane bulaşık deterjanı alacağım. Ee, ondan sonra sadece cüzdanımı alayım yanıma. Sonra Semralara tatlı bir şey hediye almak istiyorum. Burada da çok güzel şeyler vardı. Makaronlar vardı. Makaron alacağım. Ondan sonra bir de bulursam yapıştırıcı alacağım. Bir tane kolyemin e, şeyi düşmüş halde geldi. Onu e, yapıştırmak için. Ay, bu kadar. Umarım içeride video çekmeme bir şey söylemezler de sizler için içeride video çekebilirim. Şeydeki, Kilyos'takinin aynısı zannederek <laughs> o tarafın sistemiyle yürüdüm ama asla aradıklarımı bulamadım şimdi. Hah, tamamdır. Bu pasta, börek, çörek bölümüne geldim. Ve bakalım pasta, börek, çörek, pizzalar, cartlar, curtlar. Bir dakika. Öbür bölüme geçeceğiz. Paskalı kurabiyesi varmış ya. Peki. Üzümlü galetalar, bir şeyler. Çok seviyorum ya gerçekten. Ee, bu marketi acayip seviyorum yani. Şimdi şurada pastalar falan var. Orman meyveli, çikolatalı, cartlı curtlu pastalar var. Ondan sonra muzlu rulolar, mozaikler. Ben dedim ki makaron alayım. Ee, aklımda makaron var. Makaron alacak gibiyim. Evet, bence güzel fikir. Pasta da olabilir ama makaron mu daha güzel fikir bilemedim. Evet, hadi bakalım. Şeysini aldım. Makaronumu aldım. Şimdi bir de şey bakacağız. Ee, adı neydi? Onun adı neydi arkadaşlar? Bulaşık deterjanı. Şöyle şu zımbırtıları da var. Ha, bakayım. Pudra kokulu. Aa, çok güzel. Ben bunları görmemiştim. Beyaz sabun kokulu, okyanus, çiçek buketi falan filan. Her şey kokulu var. Deterjan ihtiyacım yok. Sadece bulaşık deterjanı alacağım. Ama bulaşık deterjanları nerede? Makine için bulaşık deterjanları. Nerede? Neredesin iki gözümün çiçeği? Hala göremedim. Bir dakika, tekrar bakıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Siz şey dışarıya değil beni görün.
Benim gözüm kör, ben göremiyorum galiba. Ya da yok mu anlamadım ki. Normal bulaşık deterjanı var ama şey yok. Bir dakika. Algılarım sıfır, zekam da sıfır. <laughs> Asla bulamıyorum. Nerede? Şimdi burada bulaşık deterjanı var. Ama bu bulaşık deterjanları sadece şey için. Elde yıkama için. Tamam. Fazla uzaklaşmış olamaz. Şey buradaysa makine de buradaymış. Şimdi Finish Quantum, Actisoft Plus, ondan sonra Fairy Platinum. Şimdi bir bakalım, beraber bakalım buna da. Şöyle şeyler var. Finish Klasikler var. Ee, jel zımbırtı var. Ee, ben şunu seviyorum. kırk iki tanesi elli altı lira. Fairy'den ben hoşlanmıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Fairy sevmiyorum. Actisoft Plus. Buna da çok güvenemeyeceğim. Quantum'un da otuz tanesi kırk bir lira. İşte bakayım. Hmm. Şu kırk iki taneyi alacağım herhalde. Evet, şu kırk iki taneliği mi alsam? seksen yok. Tamam. Aynen şu kırk iki taneliği alayım ve yolumuza devam edelim. Ay bir sus ayol. Aa, gerçekten terbiyesizsin ha. <laughs> Ben eve geldim. Ee, arkadaşımla vadide yemek yedik falan filan. Artık evdeyim. Ee, arabadan da yüklerimi taşıdım. Şöyle e, Semra'ya bebeğin fotoğrafını çeksin diye, Semra'lara gittim biliyorsunuz. Bebeğin fotoğrafını çeksin diye e, bir tane kamera götürmüştüm. Bu benim yedek kameram. E, ilk kameram da buydu. Şşt, aa, çok ayıp. E, ilk kameram da buydu. E, bunu götürdüm. E, ama şey, cuma günü yeniden bir çekim yapacağız herhalde. Teyzesi olmayınca poz vermiyormuş da o yüzden. Sonra bir tane hırkam vardı. E, serin havalarda falan e, şey yapıyordum. E, kullanıyordum. Bunu da bir makineye atacağım. Bunu da onun için getirdim. Ondan sonra bugün marketten aldığım e, Finish'in Powerball şu e, bulaşık makinesi deterjanı. E, lider makine üreticileri Cerçurt tavsiye ediyormuş bunu. İçerisinde kırk iki tane tablet var. Bunu da şöyle bir koyalım. Şurası biraz dağınık. Sonra bir tane duş jeli aldım. Duş jelim yoktu. Kokusu Ne var bunun içerisinde? Neli yani bu? Duş jeli Dark Spice. Ee, ama ne, neli olduğunu, ne kokusu olduğunu söylemiyor. Tarçın var. Şu da ne bu? Bilmiyorum. Şöyle Daycare markasının bir duş jelini aldım. yedi yüz elli mililitrelik bir duş jeli, paraben içermiyormuş. Ee, neden bunu aldın derseniz e, öyle file markette denk gelince görünce alayım dedim. E, on üç lira falan bir fiyatı vardı. Bunu da aldım. Ondan sonra şöyle şu makinenin kapağı çıktı içinden. Bir tane arabada güneş gözlüğü kutusu vardı. Ee, bunu da aldım, eve getirdim. Ondan sonra bir de zamanda Beauty Omlet'ten e, ayakkabı falan almıştım. Kışlık bot almıştım. Onun yanında verdikleri şöyle büyük bir bez çanta vardı. Bunu alışveriş torbası olarak falan kullanıyorum. Ee, bunu da makineye atacağım. Ve işte böyle. Ee, şurada meyvelerim var. Şurada bulaşıklarım var. Bulaşık makinesinin içerisinde de yıkanmış temiz olan şeyler var. Bunları yerleştireceğim. Şuradaki bulaşıkları geri makineye yerleştireceğim. Ee, ve böyle işte şey olmuş olacak. Sonra e, biraz daha vakit geçsin Gülsüm'e eve geçince Gülsümlere gideceğim. Sinan'la Gülsüm'e. E, ve onlardan bir tane yavru kuşumuz vardı. O kuşu alacağım. E, o kuşu alacağım. Başka ne yapacağım? Ee, öyle gideceğim. Onlarla birazcık otururum. Kahve falan içeriz ve eve geleceğim. Başka yapacak bir şeyim yok. Sizlere tabii ki de o zamanları da göstereceğim. Çünkü bayağı kısa bir video olmuş olacak. Ben bu kadar kısa video sevmiyorum. Hatta şimdi bir tane de video e, yükleyeyim. O arada televizyonda ne var falan ona bir bakayım. Sonra bir saçımı toplayayım. E, saçlarım çok şey yaptı. Ensemi falan yakmaya başladı. Sizlerle artık nerede görüşürüz biliyor musunuz? Sinanlar'da görüşürüz. Sinan'la Gülsüm'ün evinde görüşürüz. Daha bu keltoş da çişe çıkacak. Daha onu çişe çıkarmadım. Ayağıma basıyorsun abicim. Ayağıma. Keltoş. Kel kafalı. Yağmuru görüyor musunuz? Papyonla çişe çıktık. Papyonikom da burada. Arkadaşlar doğuran mı anadır, doyuran mı <laughs> anadır diye soracak olursanız ben hala doyurana, büyütene, gezdirene, <laughs> günde iki kere çişe çıkarana ee, veriyorum oyumu. Şöyle tekrar göstereyim. İnşallah şeyde de belli olur, videoda da belli olur. Kamerada görünüyor ama şeyde de görünecek mi acaba? Öyle fingir fingir yürüyoruz. Fingir fingir yürüyoruz da bu kekocum etrafı koklamak istiyor.
Evde görüşürüz. Gençlerim, genç bireylerim, değerli dostlarım. E, kapanışa geçtik. <laughs> Artık kapanış modundayız. E, kamera ama şeye çarpacak gibi. Neyse, kendime birazcık süt ısıtacağım. Şöyle bardağımı şeyimi hazırladım. E, bardağımı da bir sudan geçirdim. Şöyle. Bu yarım yağlı süt. Şu kadar falan içeceğim. Tamamını doldurmadım. Ee, bunu ısıtacağım. Öylece içeceğim ve ondan sonra da uyuyacağım güzelce. Ay, bugünü de böyle bitirdik arkadaşlar. Farkında mısınız? Şunu şöyle koyayım. Ee, başka söyleyebileceğim ya da yapacağım bir şey kalmadı artık. Ee, dediğim gibi sütümü içer. Sütünü de burada kenarına döktüm. Onu bir sileyim. Arka kısımda bir dağınıklık görüyor musunuz? Şurada bir şey dağınıklık var ama e, papyon işi çıkardığım için üstüm başım ıslandı. Onlar o yüzden orada duruyorlar. Kurutmaya atmadım. Kurutmada çünkü başka çamaşırlar var diye. Bakayım şunu şey yapabilecek miyim? Evet, koyabiliyorum. Ve sekiz yüz wattta bir dakika kadar ısınsın. Kay-, şey olacak gibi olursa ben onu kapatırım. Ee, bu videoda bu kadarlık bir video olsun. Ee, bir sonraki vlogda tekrar görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.